Selamlar arkadaşlar. Bugün Millet Bahçesi'ne geldik. Millet Bahçesi'ni geziyoruz Malatya'da. Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel. Gündüz gelseniz fazla bir şey anlamazsınız ama akşamları buralar çok güzel oluyor. Yaz akşamları özellikle. Tam buraya gelip böyle çay içilmelik yerler. Malatya'da yaşayan vatandaşlar mutlaka gelmesi, görmesi gereken bir yer. Evet, görüyorsunuz. Özellikle şuralar bakın. Göl tarafları falan. Müthiş bir manzara. Güzel yerler. Ne diyelim işte. Yapandan, yaptırandan, emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Evet arkadaşlar. Şu karşıda kafe var. Kafe, restoran tarzı bir yer. Evet, insanlar gelmişler. Ne güzel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.